Konu değil. Kültürle de Türk olmak lazım. Kültürümüzü de ortaya koymamız lazım. Müsaade ederseniz Patinaj adlı değerli dostum, şair dostum Mesut Nöbetçigil'in sekiz Ocak iki bin yirmi beş dün yazdı bu şiiri. Size bir o şiiri okumak isterim. Patinaj. Bir şey söylemek istiyorum. Yalnız kolay değil. Dil bilgisinde bir karşılığı yok sesin titremesinin. Yazamıyorum. Hangi kelimeye el uzatsam kaçar vaziyette şu an. Bir türlü açılamıyorum. Şair aciz, kelimeler kifayetsiz, ses titrek. Patinajdan kurtulup bir açılabilsem ya da sen anlasan durumu. Mesut Nöbetçigil, sekiz Ocak.